E, efendim bir hayvanlar programına da hoş geldiniz.
Aa, aa, aa.
Yeter yeter. Bugünkü hayvanımız vani hayvanı. Alkışlayla motive olsun. Efendim bu vani hayvanı yerken sıçargillerde hem yiyor hem tuvaletini yapıyor. Böyle bir hayvan. Bakın şimdi ağzında yemek var. Bunu, bunu da yerdi. Ağzı bunu banka gibi, banka gibi verdiğini yiyor, verdiğini yiyor, verdiğini yiyor. Hayır yok. Otur yavrum. Kendisi bir Avrupa dere hayvanı. Derelerde, sularda, bataklarda her yerde yaşıyor bu hayvan. Bakın şimdi takviye geliyor. Takviye geliyor. Getir, getir yavrum. Takviye. Su.
Bu çok var.
Biz bu
Patlayacak vani hayvanı.
aslında burada hortum bulamadık. Hortuma bağlıyoruz biz bunu da. Hortum yok.
Devam et.
Tamam mı yavrum, ağzını boşaltma mı?
Vani doğuyor, onları da anlatsana Ersin.
Efendim bu vani hayvanın doğum hikayesini anlatacağız bugün sizlere.
Evet.
Efendim bu vani hayvanı ilk gün doğuyor. İlk doğan çocuk kuru fasulye yer mi? Yiyor.
İsmini nasıl koyuyorlar onu da anlat.
İkinci gün lokantaya gidiyorlar. Lokantada ne varsa üst üste koyuyor, hepsini yiyor. Böyle bir mide var bunda. Askere alıyorlar. Bütün vatan millet bunun için çalışıyor. Askere aşçıdan başka bir şey alınmıyor. Hep aşçı. Altı tane hayvan motive olsun. Evet. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Şeyden anlatsana, ismini nasıl koymuşlar Vani'nin.
Görüşürüz.
Vani'nin. Onu da anlat.
Efendim bu vani hayvanı küçükken tabii konuşamıyor bu hayvan. Vanilyayı da çok seviyor. Vani, vani, vani diyorlar. Bunun tabii o zaman ismi yok. Bunun adını Vani koyuyor.
Bu bize de pek inandırıcı geldi.
Bize de pek inandırıcı gelmedi.
Vani hayvanı hala yiyor bu arada. Ay bakar mısın ya?
Evet. Evet. Bunu da yer.
Evet, sok ağzına bakayım.
Aç ağzını hayvan.
Ay başım ağrıyor çok.
Aç ağzını hayvan.
Efendim bakın. Kaplamak suretiyle.
Dur Ersin dur. Dur lan güldürmeyin ben.
Bir özelliği de gülerken yiyemiyor.
Gülmekten yiyemem.
Abi komik getiriyor.
Aç ağzını. Gördünüz.
Oha! Oha yani inanmıyorum.
Bugün yavrucağız üzüntülü çeyrek öküz yiyebilecek. Normal günlerde bir öküzü yiyebiliyor.
Şöyle gözümü.
Ay öldüm.
Lazım gitseydi.
<laughs>
Gözleri kızarmış çocuğun.
Ya çocuğun sevgilisinin yanında böyle yapmayın ya.
Ay.
Elifciğim. <laughs> Ay tabağı bitirdi bakar mısın?
Terledi.
Kola bitmiyor oğlum.
Önünden çekilin.
Kolayı Ersin. Kolayı burnundan çek.
Bakın. Aç abi. Burnunu tıkayın.
Hayır, ağzını burnunda bitsin.
Hadi. Çıkıyorum ben. Durmuyorum.
Hadi.
Çabuk ol.